Sebebi bağışıklık sistemin davranış değişikliği. 33 sistemin değerlendirilmesi, asit baz dengesinin, ağır metallerinin, bağırsak florasının. Bu tedavileri kişinin yükleri doğrultusunda belli bir program dahilinde uyguladığımızda ürtikerde kalıcı olarak tedavi olma şansı görülüyor.
Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hocam bugün halk arasında ürtiker namı değer kurdeşen hakkında biraz sizle konuşmak istiyoruz. Birkaç tane sorumuz var. İlk sorumuz. Hocam hastaların sürekli ilaç kullanmaktan, çoğu kez de acillere koşarak iğne yaptırmaktan bıktığı bu ürtiker namı değer kurdeşen nedir ve neden olur?
Kurdeşen ciltte kaşıntılı, kırmızı kabarıklıklarla kendini gösteren bir cilt problemidir. Çeken bilir, kurdeşen hastalığı son derece sıkıntılı, sosyal hayatı bozan, insan hayatı zehir eden bir problemdir. Günümüz modern tıbbına göre kurdeşenin belli bir sebebi yoktur. Ancak tetikleyici olan pek çok faktör öne sürülür. Bunlar arasında en önemlileri besin duyarlılıkları, besin maddeleri, ilaçlar ve psikolojik streslerdir. Burada önemli olan soru şudur. Neden bu faktörler bazı kişileri etkiliyor, bazı kişileri etkilemiyor? Regülasyon tıbbına göre bunun sebebi bağışıklık sistemin davranış değişikliği, fonksiyonel problemleridir. Buna neden olan ise genel olarak birikmiş olan stres yüküdür. Bu stres yükü mental stresler olduğu gibi biyolojik stresleri de kapsar. Biyolojik stresler içinde ise kurdeşen açısından en önemli olan bağırsak flora bozuklukları ve kandida istilasıdır. Geçirgen bağırsaktır. Aynı zamanda detoks organları karaciğerin disfonksiyone olması, bağ dokusunda biriken ağır metal ve toksinlerin olması, asit baz dengesi problemleri, lenf drenajını bozan biyofiziksel stresler en önemli etkenlerdir.
Peki hocam, ürtikeri tetikleyen bu faktörler için hangi tetkikleri yaptırmak lazım?
Günümüzde ürtikeri tetikleyen faktörleri kan testleri ve cilt testleriyle saptamak mümkün. Bununla kişinin alerjiye yatkın olup olmadığı, hangi alerjenlerin tetikleyici olduğu saptanabiliyor. Ama mekanizmaları, yani alerjenlerin tetikleyici olarak davranmasının sebebini açıklayabilen bir yaklaşım söz konusu değil. Bu yüzden de biz kendi kliniğimizde de kan testleri ve cilt testlerinden ziyade fonksiyonel problemleri de açıklayabilen biyoinformatik analizleri tercih ediyoruz. Çünkü biyoinformatik analizlerde vücudun özellikle HRV testi, vücudun genel stres yükünü, bu stresin psikolojik mi, biyolojik mi, biyolojikse hangi bölümlerde, sindirim sisteminde mi, dolaşım sisteminde mi, lenf drenajında mı problem olduğunu, bozucu alanların neler olduğunu, ağır metal ve toksin yüklenmelerinin, asit baz dengelerinin neler olduğunu hepsini saptayabiliyoruz. Ve ürtikeri tedavi edebilecek, kökten çözüme ulaşabilecek birçok veri elimizde olmuş oluyor. Bu durumda da ürtikeri tedavi etme şansımız yüksek oluyor.
Peki hocam, son sorumuz ve aslında en önemli sorulardan bir tanesi. Ürtikeri olanlar sürekli ilaç kullanmak ya da eğer kişi şanslıysa ve alerjenler tespit edilebildiyse onlardan uzak durarak yaşamak zorunda. Peki siz ürtikerin kalıcı tedavisini nasıl yapıyorsunuz?
Aslında ürtikerde kullanılan pek çok tedavi var. Şimdi günümüz modern tıbbında uygulanan ilaçlar, aşı tedavileri, fonksiyonel tıpta ve tamamlayıcı tıpta uygulanan besin destekleri, diyet önerileri, akupunktur, biyorezonans gibi, homeopati gibi pek çok tedavi yöntemi var. Ancak önemli olan şu, ürtiker tedavisinde herkese uygulanacak standart bir protokol yok. Ürtikerde çünkü herkesin stres yükleri farklı farklı ve bu stres yüklerinin az önce belirttiğim gibi özel analizlerle dökümünün yapılması ve buna göre bir tedavi planının yapılması gerekir. Biz kliniğimizde bu amaçla en çok kinezyolojik kas testleri ve HRV testini kullanıyoruz. Kliniğimize gelen hastalara yaptığımız ilk test bir genel tarama testi, biyoscan testi. Burada 33 sistemin değerlendirilmesi, asit baz dengesinin, ağır metallerinin, bağırsak florasının, tüm sistemlerin detoks organlarının değerlendirilmesini, bir ön değerlendirmesini yaptıktan sonra HRV testiyle kişinin stres yüküne bakıyoruz. Bu stres yükünde hangi sistemde problem olduğu ve hangi sisteme ağırlık verilmesi gerektiğini dokümante ediyoruz. Daha sonra da tedavi planlamasına geçiyoruz. Bu tedavi planlaması içerisindeki ana aktörümüz nöral terapi. Çünkü nöral terapi lenf drenajını bozan, iç dengeleri bozan, bağışıklık sisteminin çalışma düzenini bozan sempatik sinir sistemini düzenleme sanatıdır. Ve bu sempatik sinir sistemi düzenlendiği zaman bağışıklık sisteminin çalışmasında da normale doğru bir yaklaşma oluyor ve düzelmeler oluyor. Bunun yanında akupunktur, özellikle kulak akupunkturu refleksolojik olarak alerjiyi baskılamada ve alerjik semptomların önlenmesinde son derece değerli. Homeopati, biyorezonans gibi frekans tedavileri ise alerjenlerin ters frekanslarını kullanarak alerji semptomlarını gidermede oldukça değerli katkıları var. Bunun yanında tabii ki bağırsak florası bozukluğu, ürtiker ve diğer alerjik hastalıkların hemen hemen hepsinde görülen ortak problem, kandida problemi. Buna yönelik bir tedavi ve diyet programı gerekiyor. Şekersiz, besin duyarlılıklarından arındırılmış bir antienflamatuar diyetin uygulanması, asit baz dengesinin düzenlenmesi, bağ dokusunda biriken toksik yüklerin uzaklaştırılması için detoks yöntemlerinin uygulanması bizim ana tedavilerimiz. Bu tedavileri kişinin yükleri doğrultusunda belli bir program dahilinde uyguladığımızda ürtikerde kalıcı olarak tedavi olma şansı görülüyor.
O zaman hocam şöyle diyebilir miyiz? Her hastalığın bilimsel olarak bir tedavisi mevcut. Sadece bunu uygulayabilecek bir ortamın sağlanması gerekir.
Önemli olan doğru bilgilere, vücudun hangi alanında işleyiş problemi olduğuna ulaşabilmek. Çünkü hastalıkların temelinde aslında bedenin işleyişindeki, yani fabrika ayarlarından uzaklaşmasındaki detaylar yatıyor. Bu detaylara ulaştığınızda, kişiyi fabrika ayarlarına döndürdüğünüzde geçmeyecek, tedavi olmayacak bir hastalık yok.
O zaman hocam şöyle diyelim. Bu önemli bilgiyi herkes beğenerek, kaydederek, birbirine göndererek ve paylaşarak, abone olarak bizlere destek olabilirler. Sizlerle bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere, sağlıkla kalın, hoşça kalın.